Merak ed- edilenleri de yoğunlaşmazsak burada biz de linçleyecekler. E, Mert'ten başlamak istiyorum ben. E, dinamikleriniz çok örtüştü. Sizi de çok sevdiğiniz ve zekasına hayranım diye ifadeleriniz vardı. Seyirciler gibi biz de takip ettik. E, Mert'le ilgili ben sizi dinlemek istiyorum. Bir de e, sizin iyi elektrik aldığınız veya çalıştığınız isimlerle e, Acun Medya'da devam ettiğinizi biliyoruz. Survivor Panorama'da veya Ekstra'da Mert'i görebilecek miyiz? Bu cevabı alabilecek miyiz sizden? Mert açıklaması alabilir miyiz?
Ya Mert'le dün beraberdik. Açıkçası bir durum değerlendirmesi yaptık. Geçen şey geçen derken birkaç saat evvel şeyde gördüm, Twitter'da gördüm. Bir tane kardeşimiz demiş ki ya ada hayatının yanına bir de Acun abiyle Mert'i yayınlasalar asıl muhabbet orada dönüyordur şu anda diye. Hani bizim tabii Mert'le ayrılma sonrasındaki muhabbetimiz çok eğlenceliydi. Çünkü Mert benim Survivor'da kafa olarak en denk gördüğüm yarışmacılardan biriydi. Zaten bunu hissettirdim. Ee, ama tabii sen de takdir edersin ki bir yarışmacıyı çok sevmem ya da ona karşı yüksek olmam onun başarılı olacağı anlamına gelmiyor. Ee, yani bu defalarca bundan önce de olmuştu. O seste de beğendiğim rapçi kazanamadı. Ya da ah kazansın dediğim yarışmacının kazanamadığı çok oldu. Ee, Mert'in tabii ki bana göre e, şöyle bir hatası oldu. Onu da tabii yarışmada söyleyemedim. Yarışmada söyleyemezsin de. Yani burada eşitlik kuralları var biliyorsunuz. Bizim yarışmacılara karşı bir tavsiyede bulunmamız, yorum yapmamız mümkün değil. Zaten yarışmacıları niye bu kadar bazen hata yaparken görüyorsunuz? Çünkü uyarı almadıkları için o hataları aslında farkında değiller. Survivor'ın büyüsü de bu. Doğru yaptığımı zannediyorum diyerek aslında çok ciddi bir hata yaptığını dışarı çıktıkları zaman anlarlar. Mert'in hatası da şu oldu. Onu da kendisine anlattım. Mert iki yarı olarak düşünürsek Survivor'ın birinci yarısında mükemmeldi. Ve oylamada da birinci olduğu da oldu. Ciddi derecede domine etti aslında oy olarak da. Fakat ikinci bölümünde, Survivor'ın ikinci bölümünde bir sakatlanma süreci var, bir mental olarak yorulma süreci var. Hani böyle yorulduğunu hissettirdi seyirciye. Yani o, ben koşarken anlıyordum Mert'in belli bir motivasyon kaybının. Ee, ne bileyim o sakatım dediği gün Ersin defalarca yarışırken aslında seyirci gözünde maalesef puan kaybediyordu, onun haberi yoktu. Ee, sakatım elli maç oynarsın tamam kabul. Ama elli birinci maça ben yani tam sakat değilken oynamıyorum bugün dediğin zaman o elli maç unutulur. Bu işin kuralı budur. Futbolda da böyledir. Ee, Survivor'da da böyledir. Baskette de böyledir. O yüzden e, açıkçası orada stratejik bir hata yaptı. E, seyirciye son iki haftaki, üç haftaki verdiği elektrik ben şampiyon olacağım elektriği değildi. Yani ona inananlar bence onun şampiyon olma ihtimalini e, artık e, düşük gördükleri için de ondan vazgeçtiler.
Çarpıcı cevaplar aldık sizden bu bölümde aslında.
Evet güzel bak. Bu, bu seni boş yollamıyorum, haberin olsun. O kadar emek, ben de yani bu bağlantıyı çok emek verdim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Seni doyurup yollayacağım.
Ersin konusu dönmedi galiba. Neden dönmedi? Ne yapıyor orada? Merak ediyoruz.
E şöyle bir soru sorsam yani sen de herhalde cevap bulamazsın. Nasıl dönecek?
Yani e, yarışma dönenler oldu ya.
Uçan, ha tamam. O gün ertesi gün uçak ee, ve o gün de kötü haberi almıştı zaten. Hani o kötü haberi alıp da böyle o uçağa binmek istemedi Ersin. Ben birkaç gün kalayım dedi. O birkaç günün buradan kaç gün olacağı da belli değil biliyorsun. Şu anda yani birkaç gün burada tabii. Yani Ersin'e çok değer verdiğimiz bir yarışmacı. Her zaman e, insan olarak da severim. Survivor'da bu sene beni bu sene beni en çok üzen tabii Mert olmadı. Ersin oldu açıkçası. Mert'in yani elenmeye böyle filmlerde ölecek adam belli eder ya kendini. Hani dersin ki bu adam sıra bunda ölecek dersin mesela. Hani korku filmlerini düşün. Hani böyle biraz eski moda korku filmlerinden bahsediyorum. Böyle arkadaşlar kampa gider böyle tek tek ölmeye başlarlar. Ersin mesela burada sürpriz oldu ya. Mert sürpriz olmadı bence. Yani orada iki üç adaydan biriydi.
Hissi kablel vuku diyoruz. Sizin hisleriniz kuvvetli bu noktada.